Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyerek paylaşımıma başlıyorum kardeşlerim. Hak Yolunda kanalıma hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Bu alemde hepimiz de rızkımızın peşine düşmüş günlerimizi su gibi harcamaktayız. Her şeyin yaratıcısı Allah Celle Celaluhu yarattığı kullarının rızkına kefildir. Her sabah, sabah ezanı ile Allah'ın izniyle melekler tüm kullara rızıklarını dağıtırlar. Ama biz insanoğlu o kadar açgözlüyüz ki daha da fazlası, daha da fazlası, peki nereye kadar? Düşünsenize kardeşlerim, yağmurun, karın yağmadığını, kıtlık olduğunu veya hasta olduğunuz ve çaresinin olmadığını, o kadar çalışmanız hepsi boşa çıkmaz mı? Hatta çalışacağım derken başkalarının hakkını yiyip rızkımıza haram karıştırma ihtimali de var. Unutulmamalıdır ki hırs şeytanın bizler için bir oyuncağıdır. Ademoğlu olarak biz tek nurumuz kutsal kitabımız olmalı, okuyup anlamalı ve ona göre yaşamalıyız ki Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu kullardan olabilelim. Bu paylaşımımın konusu ise kutsal kitabımız ışığında Allah Celle Celaluhu rızk hakkında bizlere ne diyor? Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi 32. ayetinde Allah Celle Celaluhu aynen şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. De ki Allah'ın kulları için yarattığı zineti ve temiz rızkı kim haram kılmış? De ki bunlar dünya hayatında müminler içindir. Kıyamet gününde ise yalnız onlara özgüdür. İşte bilen bir topluluk için ayetleri ayrı ayrı açıklıyoruz. Sadakallahul azim. Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresi 71. ayetinde ise Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızık konusunda kiminizi kiminizden üstün kıldı. Üstün kılınanlar rızıklarını ellerinin altındakilere vermezler ki rızıkta hep eşit olsunlar. Şimdi Allah'ın nimetini mi inkar ediyorlar? Sadakallahu lazim. Kardeşlerim, bu dünya sınav dünyası. Rabbim bazı kullarına fazla rızık veriyor ve ihtiyaç sahiplerine versin de, ama hırs yapıp vermezsek maalesef ki Allah'ın katında ihtiyaç sahiplerinin hakkını yemiş ve haram karıştırmış oluruz. Rabbim bizlere bol rızıklar versin ki bizler ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılayan kullarından olalım inşallah. Devam ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi 30. ayetinde Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz Rabbin dilediğine rızkı bol verir ve dilediğine kısar. Çünkü gerçekten kullarından haberdardır ve onları görmektedir. Sadakallahu lazim. Ankebut suresi 60. ayetinde ise kardeşlerim, Bismillahirrahmanirrahim. Nice canlılar vardır ki rızıklarını taşımazlar, yiyecek biriktirmezler. Onları da sizi de Allah rızıklandırır. O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Sadakallahu lazim. Ankebut suresi 62. ayetinde ise kardeşlerim, Rabbim şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kullarından dilediğine bol verir ve dilediğine kısar. Şüphesiz Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Sadakallahu lazim. Allah Celle Celaluhu Rum suresi 37. ayetinde ise şöyle buyurmaktadır. Rahim. Allah'ın rızkı dilediğine bol verdiğini ve dilediğine kıstığını görmediler mi? Bunda inanan bir toplum için elbette ibretler vardır. Sadakallahu lazim.
Rum suresi 40. ayetinde ise aynen Rabbim şöyle buyurmaktadır kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah sizi yaratan, sonra da size rızık veren, sonra da sizi öldürecek ve daha sonra da diriltecek olandır. Allah'a koştuğunuz ortaklardan, bunlardan herhangi bir şeyi yapabilen var mı? O, onların ortak koştuklarından uzaktır, yücedir. Sadakallahül azim. Lokman suresi 20. ayetinde ise Rabbim şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Göklerde, yerde ne varsa hepsini Allah'ın sizin hizmetine verdiğini ve açıkça yahut gizlice üzerinizdeki nimetlerini tamamladığını görmediniz mi? Yine de insanlar arasında hiçbir bilgisi, yol göstericisi ve aydınlatıcı bir kitabı olmadan Allah hakkında tartışıp duranlar vardır. Sadakallahül azim. Sebe suresi 36. ayetinde ise Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammed, de ki şüphesiz Rabbin rızkı dilediğine bol verir ve dilediğine kısar. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Sadakallahül azim. Sebe suresi 39. ayetinde ise Bismillahirrahmanirrahim. De ki şüphesiz Rabbim rızkı kullarından dilediğine bol bol verir ve dilediğinden kısar. Allah yolunda her ne harcarsanız Allah onun yerine başkasını verir. O rızk verenlerin en hayırlısıdır. Sadakallahul azim. Fatır suresi 3. ayeti kerime ile devam ediyorum kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Allah'tan başka size göklerden ve yerden rızk veren bir yaratıcı var mı? Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O halde nasıl oluyor da haktan döndürülüyorsunuz? Sadakallahül azim.
Zümer suresi 52. ayetinde ise Bismillahirrahmanirrahim. Bilmediler mi ki Allah rızkı dilediğine bol bol verir, dilediğine kısar. Şüphesiz bunda inanan bir toplum için elbette ibretler vardır. Mü'min suresi 13. ayetinde ise kardeşlerim, Bismillahirrahmanirrahim. O size ayetlerini gösteren, sizin için gökten bir rızık yağmur yağdırandır. Ancak ona yönelen düşünüp ibret alır. Sadakallahül azim. Fussilet suresi 51. ayetinde ise Bismillahirrahmanirrahim. İnsana nimet verdiğimizde yüz çevirir ve yan çizer. Başına bir kötülük gelince yalvarmaya koyulur. Sadakallahul azim. Şuara suresi 19. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kullarına çok lütufkardır. Dilediğini rızıklandırır. O kuvvetlidir, mutlak güç sahibidir. Sadakallahül azim. Şuara suresi 27. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kullarına tümüne birden rızkı bol bol verseydi yeryüzünde mutlaka azgınlık ederlerdi. Fakat o rızkı dilediği ölçüde indirir. Şüphesiz o kullarından hakkıyla haberdardır ve onları hakkıyla görendir. Sadakallahül azim. Zariyat suresi 22. ayeti kerimesinde ise Rabbim şöyle buyurmaktadır kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Gökte rızkınız ve size vaat olunan şeyler vardır. Sadakallahül azim. Zariyat suresi 57. ayeti kerimesinde ise Bismillahirrahmanirrahim. Ben onlardan bir rızk istemiyorum. Bana yedirmelerini de istemiyorum. Sadakallahül azim. Zariyat suresi 58. ayeti kerimesinde ise Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz Allah rızk verendir. Güçlüdür, çok kuvvetlidir. Sadakallahül azim. Münafikun suresi 10. ayetinde ise kardeşlerim, Bismillahirrahmanirrahim. Herhangi birinize ölüm gelip de ey Rabbim beni yakın bir zamana kadar geciktirsen de sadaka verip iyilerden olsam demeden önce size rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcayın. Sadakallahül azim. Mülk suresi 15. ayeti kerimesinde ise kardeşlerim Rabbim şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. O yeryüzünü sizin ayaklarınızın altına serendir. Haydi onun üzerinde yürüyün ve Allah'ın rızkından yiyin. Dönüş ancak O'nadır. Sadakallahül azim. Mülk suresi 21. ayeti kerimesinde ise Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Peki Allah rızkını keserse kimdir size rızık verecek olan? Hayır, onlar azgınlık ve nefretle direnip durdular. Sadakallahül azim. Evet kardeşlerim, her şeyin yaratıcısı Allah rızk konusunda kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde bizlerin ibret almasını istiyor. Rabbim anlayıp yaşayan, Allah'a hamd ve şükrünü eden kullarından eylesin inşallah diyorum bizleri. Ve her zamanki olduğu gibi kısa bir duam ile paylaşımıma son vereceğim kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya Rabbi ya Resulallah, sen duyansın, bilensin, görensin, affedicisin. Bizleri affeyle ya Rabbi. Allah'ım, Biz aciz Ademoğlu, biz aciz kullarını affeyle, bizleri cennetini gören kullarından eyle, cehennemin azabından uzak eyle, şeytanın oyuncaklarından uzak eyle ya Rabbi ya Resulallah. Allah'ım dertlilere deva, hastalara şifa, borçlulara edalar ihsan eyle. Bizlere Hazreti Eyyub'un sabrını ihsan eyle. Bizleri öyle rızıklandır ki rızkı bol olan kullarından eyle ve rızkımızdan da ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gideren kullarından eyle bizlere Allah'ım. Bizleri azgınların zümresinden değil, müminlerin zümresinden eyle. Az verip bezdirme, çok verip azdırma, namarta muhtaç etme ya Rabbi. Evlatlarımıza hayırlı gelecekler ihsan eyle. Onlara da hayırlı iş, hayırlı eş ve hayırlı evlatlar ihsan eyle. Bu dünyadan göçmüş tüm eş, dost, akrabaların ruhları için şu anda duama amin diyen kardeşlerimin de bir fiil cümle geçmişlerinin ruhları için öncelikle iki cihan güneşi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz olmak üzere bütün peygamberlerimizin ruhları için Rabbim bizzat senin rızan için El Fatiha. Rabbim sizlerin de gönlünüzden geçen duaları kabul buyursun. Rabbim dua köprüsünden geçen kullarından eylesin bizleri inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kardeşlerim.